Beşiktaş açısından en önemli forvet tabii ki Burak. Yani yaptığı işlere baktığımız ama bugün diğer forvetlerin de işte Güven'in de Boyd'un da e, sahne aldığı bir e, oyun oldu. Almaları gereken e, zaten sezon başından beri hep söylüyoruz bu oyuncular mutlaka inisiyatif almalı diye. Yani bence tabii Boyd'un gol atması önemli ama Boyd'u lans, e, anons ederken arkadaşların hep maç içerisinde söyledikleri bir şey bence çok çarpıcı. Bir kanat oyuncusunun ligin otuz birinci haftasında ilk golünü atmış olması da Beşiktaş adına e, vahim bir tablo diyebilirim.
İlk golü.
Yani e, sizin
Bence sezon özeti orası. Yani birçok oyuncu üzerinden değerlendirecek olursak o rakamlar sezon başı planlamayı yaparken karşılığında yazdığınız isimlerin karşılığında yazdığınız rakamlar bir türlü vuku bulmadı sezonun içinde.
yani e, aynen ve işte e, bugün Boyd gol attı, Beşiktaş kazanıyor. Güven gol attı. Şimdi mesela bizim en çok konuştuğumuz konulardan bir e, Güven gol atmıyor, N'Koudou gol atmıyor, Diaby gol atmıyor, Boyd gol atmıyor. E kim gol atacak arkadaşım Beşiktaş'ta birilerinde iş yapması lazım.